Çıkmaz sokaktayız. O zaman biraz önce söylediğin şey olur. Mesela sen bir cümle söylersin, ben alınırım.
Evet.
Üstüme. Kendimi sevmiyorum ya.
Hemen aldı.
Hemen ben onu alırım. Sonra o şöyle derim bak. Mesela kendini sevmeyen bir insanın davranışını söyleyeyim mi? Senin şu an elinde bir kalem var.
Hı hı.
Onu bana doğru sallıyorsun. Ben kendimi sevmiyorum diyelim. Alınırım. Ah benim karşımda bak kalem oynatıyor bir de bak ne kadar ciddiyetsiz. Bana saygısızlık falan derim. Kendini sevmeyen insan her şeyi üstüne alır. Öyle düşün.
Evet.
Niye böyle oturuyor? Niye bu renk giyinmiş? Niye ışık öyle vuruyor? Şöyle der mesela, bu stüdyoya gelir. Ay bana yeterince ışık yok demek ki bana burada tuzak kurdular der. Bak kafada kurmaya başlar. Her davranışta.
Değil mi? Sanki herkes ona böyle bir...
Programın başında ne dedik mesela? Bir kızla çalıştım dedim, ergen, 22 yaşında.
Hı hı.
<laughs> 25'e kadar herkes ergen bence, 25. Kız diyor ki 3 saat WhatsApp mesajıma cevap vermedi, ben engelledim. Kendine sevgisi yok, kendine saygısı yok kızın.
Evet.
3 saat cevap verir vermez ne var yani? Sen engelliyorsan o tepki aslında kendine. Bak oluşturmaya çalışıyorsun saygıyı.
Hı hı.
Ne alakası var? Neye alınıyorsun? Her davranışa niye alınır bir insan? Her davranışı niye satın alır? Öyle diyelim. Satın alır.
Hı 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 hı.
Orada senin kullandığın tabir çok güzel. Dedin ya bazı agresiflikleri ben satın almıyorum.
Hı.
Çok güzel.
Ya benimle alakası yok.
Satın alır ama bazısı. Ne yapılsa bana. Burada bana saygısızlık var. Ne alakası var kardeşim? Rahat ol biraz yani. Saygısızlık yok.
Ayrıca seni en çok şaşırtan hikaye neydi ya?
Çok vaka var, çok vaka var. Yani çok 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 fazla vaka var ama beni bu mesleğe girdiğim zaman genel bir şey söyleyeceğim.
Bir tane paylaşır mısın?
Bir spesifik bir şey anlatamam burada da. En çok şaşırtan şey şuydu. Türkiye'de ben bu mesleğe girmeden önce, bu işi yapmadan önce bu kadar çok ensest olduğunu bilmiyordum. Türkiye'de çok ensest var.
Evet.
Ensesti bir açıklayayım. Teyze kızıyla, dayı oğluyla çok fazla evlilik var. Çok fazla cinsel ilişki var. Özellikle bazı bölgelerde. Bana bunu söyleseydi birileri ben inanmazdım. Ama içeri girdiğim zaman, bu kadar insanla çalıştığım zaman şöyle tepkilerle karşılaştım mesela biriyle çalıştığımda. Ne var ki diyor, teyze kızı yani kardeşim değil ki diyor. Teyze kızıyla tabii ilişki olur diyor mesela. Bunu normalleştirmiş. Bunu ensest olarak da görmüyor. Yani bir aile içi ilişkidir.
Hı.
Kuzen, birinci dereceden kuzen falan bildiğim kadarıyla.
Evet, çok çok ağır vakalar da var bu konuda.
Bunların rakamının sayısının bu kadar çok olduğunu bilmiyordum. Yani ancak bunu girince görüyorsun. Türkiye'de bazı bölgelerde full böyle. Yani normal çok sıradan bir ilişki gibi. Öyle söyleyeyim. Bölge vermeyeceğim kesinlikle ama bazı yerlerde daha orayla çalışırken hani ben şuralıyım diyor. Biliyorum ki öyle bir ilişki çıkacak. %100. Ya teyze kızı çıkacak ya dayı oğlu çıkacak ya hala oğlu çıkacak. Çünkü öyle yerler var ki hani arazi marazi dışarı gitmesin, aile dışına mal gitmesin diye kuzenlerle evlendiriyorlar falan.
Hı. Şirket evliliği.
Şirket evliliği yaptırıyorlar direkt. Hani işte orada bir üzüm bağımız var, orada bir bilmem ne var. Bunlar dışarı gitmesin diye kuzenler normal olmuş artık, evlenmişler bütün ailede falan. Ben bunun bu kadar olduğunu bilmiyordum. Beni en çok şaşırtan bu oldu.